Herkese merhaba, ben Azat. Bugün sizlere yeni bir bedava Google Play Store kodu nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle halen kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepsini yaptıktan sonra yorumlara yaptım derseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ise videoya geçelim. Öncelikle Chrome'a girip buraya Android B.com yazıyoruz. Ve böyle bir siteye geleceksiniz. 3 çizgiden buraya Google Play kod yazacaksınız. İngilizce bir şekilde yazacaksınız. Ve buradan Search'e tıklayacaksınız. Evet, buradan ise ücretsiz Google Play uygulamalar için kodları kullanma listesi günlük olarak güncellenir. Yani her saat 12'de güncelleniyor. Şimdi girelim. Aşağı inip, evet, aşağı inip bir dakika çevire tıklayayım. Çevir. Evet, çevirdi. Çevirsen oğlum. Neyse. Dur, çevir diyelim. Tam sürüm kilidini açmak için kullanabileceğiniz 95 Google Play promosyon kodu. Mesela bunlardan bir tanesini deneyelim. Kopyala. Play Store'ya girip buradan kod kullan bölümünü bulacaksınız. Bulduktan sonra bir dakika, açılıyor. Buraya kopyaladığınız kodu yapıştıracaksınız. Ve size girdiğiniz kod başka birisi tarafından zaten kullanılmış diyecek. Çünkü bunlar her saat gece 12'de yenileniyor.
Çok kullanıyorlar siteyi. Hatta buradan oylayanları göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi oylayanlar bunlar. Yani en az 5000 vardır. Buraya bakmadım tabi. Yani diğerlerinde falan. Bunlarda da var. Aşağılarda da var. Bunlar da kullanılmış tabi. En alttakine bir gidelim. Bu kadar yeter. Bir tane seçeyim. Kopyala. Yapıştır. Evet, hadi. Girdiğiniz kodun süresi doldu diyecek. Girdiğiniz kodun süresi doldu diyor. Çünkü bu kod geçerli ve bu kodu kimse kullanmamış. O yüzden bu kodun süresi dolmuş. Bu kodların hepsi gerçek. Bir de onların sosyal medya hesabını takip ederseniz daha hızlı. Bakın burada yazıyor. Yeni promosyon kodlarının ne zaman eklendiğini bilen ilk kişi olmak ister misiniz? Beni burada takip et ve herkesten önce bildirim alacaksın. Görmüş olduğunuz gibi bu uygulamaların hepsi yani uygulama diyorum ya. Bu kodların hepsi gerçek. Ama bazılarının süresi dolmuş. Altlara inerseniz daha bu site keşfedilmeden önce bu sitede kodlar verilmeye başlamıştı. Ben 3-4 defa aldım. Hepsini harcadım tabi. Film aldım ben. Bir de oyun aldım. Yani bazılarının süresi dolmuş. Bazıları ise kullanılmış. Ama eğer hızlı olursanız 3-4 tane kod alabilirsiniz. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.